Merhabalar, nasılsınız?
Yani çok çalışkan kadındır.
Evet.
Yani.
Bahçenizi gezeceğiz.
Evet.
Ama sizi.
Bak. O nasıl kokuyor, kokla.
Ay maşallah çok güzel kanki. Ben bahçe gezmeye gidiyorum.
Ha git bak abi sen, hadi ben de arkandan gidelim.
Hadi gidelim bahçe gezelim.
Bak anne, şöhret olacağız gel.
Evet şöhret.
Yani.
Cevizlere bak, cevizlere. Oy oy oy. Bu cevizler ne zaman olur?
Cevizler Ağustos ayında.
Ağustos'ta mı oluyor? Ha.
Ağustos'un sonu gibi.
Nasılsın teyzeciğim?
Allah şükür, sen nasılsın?
Allah'a şükür iyiyim.
Allah şükür.
<laughs> Bahçenizi gezelim diyoruz.
Ağaçlarımızın altına bak, çilekler de yaptık.
Ha, evet.
Gördüğün gibi.
Çok güzel olmuş bile.
Ha. Evet.
<laughs>
Eski kiremitleri bak, şey naylon kullanmıyoruz.
Ha. He.
Böyle değerlendirdik yani.
Güzel olmuş. Evet, çok güzel olmuş.
Şey bu şey ağacı. Ceviz bu da.
Ama bu değişik galiba.
Bu ceviz şey cevizi bu.
Ha.
Pikan cevizi.
Ha, pikan değil mi bu?
Pikan cevizi.
Ayvalara bak.
Evet. Armut.
Evet.
Ayva.
Oh.
Bu dünyaya geldiğinde armut şey ayvaydı.
Hangisi? He.
Sonradan aşıladım, armut oldu.
Öyle mi?
Tabii.
Ayvayı armut yaptınız.
Yani bak, bak şuraya kadar bu.
He?
Görüyorsun değil mi? Gövde farkını.
Bakayım. Evet.
Şuraya kadar aşağısı ayva, yukarısı armut.
Ha.
Ya.
Ben bir tane ağaç gördüm.
Ağaçlar bile şaşırıyor. Ben diyor ayvaydım, birden armut oldum. Ne oldu bana?
Şey bir tane ağaç gördüm ben Sezai Bey.
Evet.
Aşı yapmışlar.
Evet.
Ağaç mesela böyle tek gövdede, tamam mı?
Evet.
Dalında başka mandalina var, öbür dalında portakal var.
Tabii bizde de var aynı şey.
Yemin et. Aa, çok güzel bir şey ama o.
Tabii. Tabii. Şey oluyor ya, çekirdek yapısı. Evet, bu da
Ana. Aman enan aman. Gari gari.
salçalarımız.
Çok güzel ya.
Ha, salçalarımız bunlar.
Şimdi sizin domateslerden yaptınız.
Aynen domates.
Tadına bakayım mı acık?
Tak. Domates şey salçası bu.
Biber domates.
Biber salçası karışık.
Fazla yapın da satın ya, ben de alayım.
Olur.
Ay çok güzel ya.
Bak gördüğün gibi.
Ay çok güzel tadı.
Hiç sen insan boyu biber gördün mü?
Görmedim.
Görmedim. İşte buyurun.
Maşallah.
Buyurun.
Nazar değmesin inşallah.
Bak.
Maşallah deyin he.
Maşallah maşallah.
<laughs> İzleyicilerime diyorum. <gasps> Domateslere bak.
Evet. Domatesler artık hani son evreleri bunların bu.
Maşallah. Öyle ya, öyle mi oluyor?
Evet.
Daha vermez mi? Benimkiler de o zaman ölüyor ha?
Yani artık hani Yeni ürün dikeceğiz buna.
Gene bu şu an dikebiliyor muyuz domates?
Ağustos ayında dikiyoruz kışlık.
Öyle mi? E tamam, ben de dikeyim Ağustos'ta.
Yani kışlık
Ha.
Hadi yeni.
biberleri.
Ay aman aman ay maşallah maşallah. Çok güzel çok güzel kanki.
Maşallah maşallah biberlere. Ben de hiç gelip de görmedim inanın senin sayende böyle. <laughs>
Seni çok özlüyorlar kanki, ne diyorsun?
Ne diyeyim?
Söyle.
Ne diyeyim bakayım. <laughs>
<laughs> Ne diyor?
Ben de sizi özledim, öptüm. Hepinizi hadi.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Evet, sizi öptü, özlemiş. Oy bahçeyi maşallah çok güzel.
Biberlere baksana sen.
Nasıl güzel kokuyorlar biliyor musunuz? Oh.
Bunlar tabii
Hiç ilaç vermiyorsun değil mi?
ilaç.
İlacı olmaz hiç.
Çok ara sıra. Yani öyle sürekli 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 ilaç vermiyoruz da.
Ben bir kere verdim biliyor musun? Böcek için değil mi?
Mesela böcek oluyor.
Hmm.
Karıncalar zaten çıkmaya başlar o
He.
Biberlerin güzelliğine baksana mısın?
bitkiye. Şey olduğu zaman, böcek olduğu zaman o zaman veriyoruz yani.
He.
Ama sürekli yani biz
Salatalığa bakar mısın?
evet, ticari amaçla yapmadığımızdan dolayı tabii büyüyor yani bu evet.
Kocaman. Nerede? Şu çok büyük, bakacağım ona yakında. Çok güzel, kocaman.
Ama ama büyükler şey olmuyor bunların ya.
Kendinize yapıyorsunuz işte.
Yani lezzetli olmaz yani.
Bak ben de böyle çıplak bıraktım ya.
Yani bak bak şu boyu geçtiği zaman
Ha.
şey olmaz.
Daha büyüğü var orada, onu gördüm.
Bu şeyleri biz şey yapıyoruz. Koparıyoruz, tavuklar yiyor bunları da. Yani tabii biz yemiyoruz.
Öyle mi? Hmm.
Yani bu kadar büyüğü belki
E niye büyütüyorsun o kadar? Büyütmeyin o zaman.
şey cacık cacık.
Cacık yap, cacık.
Vallahi salatalığa doyduk bu sene.
<laughs>
Komşulara dağıttım, yine bitmedi. Tavuklar yiyor, yine bitmedi.
He.
Yani bu yenir, istesen yenir.
E şimdi bu yenmez mi? Yenir.
Ama çok hani küçükler daha lezzetli.
Ya. E herhalde bak küçükler şunlar işte aynen.
Evet, küçükler daha lezzetli.
Benim şeylerim sarardı hep, yapraklarım.
E işte
Öldü. Bak kocaman aşağıda da var.
şey, şey oluyor.
Şurada bak, orada orada. Bak bak.
Mantar olur. Yalancı mil diyor.
He, mantar.
Köşeli maraz oluyor. Bak şu görüyor musun?
O bit.
Ha, yaprak biter. İlaç verdik, öldüler bunlar. Bak üzerinde ölüleri var ya.
Tamam. Benim bak şu sarı gibi oldu bak bu.
Ha, onlar şey mantar olur. Bu yalancı mil diyor. Kırmızı örümcek.
Ha. Ha, yok onlara olmuyor da.
He, kırmızı örümcek olur.
Yok o bitler yok da şey sararma solma var.
He. Bir de şey bazı topraktaki bazı maddeler eksik olunca ondan da kaynaklanabiliyor.
He. Şey veriyorum ben, yaprak gübresi.
Evet evet.
O iyi geliyor. Zaten keçi gübresi verdim bayağı bir.
Aynen. Aynen.
Patlıcan falan.
Aynen. Patlıcan şey de var yani burada da var da evet.
Aa şurada da var bir sera. Ora ne?
Ama orası da benim.
He.
Ben heh, yani
Sana baksana bir tane ta.
Ay evet, oraya da bakacağım.
evet. Börülcelerimiz.
Ben serayı seni hora yaptı sanıyorsun
Ha.
He, evet.
onu. Ötekini hora yaptı sanıyorsun.
Karpuzlar.
Hora. Hora yaptık. Hora hora.
Ha hora hora.
Yani
<laughs> Karpuzlar kocaman kocaman maşallah.
evet yani.
Evet büyümüş. Şey bu karpuza sürekli su veriyor mu? Ben her akşam veriyorum. İyi mi?
Aynen aynen veriyorum.
Ha, vereyim değil mi? Her akşam.
Veriyorum.
Ha, bamya. Şu bamya.
Evet. Bamya, biber, Patlıcan bak orada var.
Evet. Biberler. Aha, bayağı büyük. Ben hiç bu kadar büyütmeden koparıyorum biliyor musun?
Aynen. Koparmak lazım ya. Çok büyüdüğü zaman.
Bu küçük oldu mu koparıveriyorum caz.
Evet. Evet.
Koparıyorum ben.
Ha, sen çok küçük koparıyorsun.
Kuruttum.
Küçüğü.
Çok da küçük koparmıyorum da bu kadar da büyütmüyorum ya.
Evet.
Kıvırcıklar falan.
Küçükleri. Evet.
Sana bu yeter maşallah. Bayağı çok.
Evet.
Sana da yeter. 3 eve yeter bu.
Bak bamyalarımız şeye tavana yaklaştı artık ya.
Öyle öyle.
Evet.
Uy, esas Sezai.
Benimkiler de bu kadar uzadı.
Bunlar dışarı diksen nasıl olurdu bamyayı bile?
He. Valla kışın dışarıda su bastırdığı zaman kuruyor ya.
O limon.
Aşırı sudan, soğuktan ben
Baksana bayağı. Bamya çok mu su seviyor?
sever.
Senin buranın kapısı nerede, aşağıda mı?
Kapı şurada yan tarafta var da ben bu açık sera.
Ha, kavunlar da kocaman kocaman güzel.
Evet,
E niye bunlar böyle hep serada yazın?
Çiğ düşüyor ya geceleri gökyüzünden. O çiğ ile birlikte maraz da iniyor.
Ha. Ha, bana düşmüyor o zaman o çiğ.
Yani yani, marazdan
Tepedeyim ya, bana düşmüyor.
Düşüyordur yine de bilemem.
bitkileri korumak amacıyla zaten açık bu yani. Bak hani hava buradan giriyor, oradan çıkıyor yani.
Hmm.
Sıcak da olmuyor için.
Doğru.
Açıktaki şeylerimiz de var canım. Bak yeni yeni kavunlar diktim ben.
Ha, gör. Ha, bunlar.
Evet, yeni ürün bunlar.
Evet. Evet.
Onlar geçince bunlar başlıyor. Bak şurada var mesela, orada var.
Peki ben şu an yeni fide diksem olur mu? Yeni fide. Yoksa Ağustos'un beklemem lazım.
Yo, olur olur, neden olmasın?
Değil mi? Olur değil mi?
Onu neden Ağustos'ta dikiyorlar? Hani kışın satış amacıyla yani.
Ha. Ha yok, ben ev için ya, yemek için.
Yo, yo, ha, olur olur.
Ha.
Olur. Olur.
Bahçeye. Benim öyle seram yok da bahçeye.
Aynen. Ha, evet.
O zaman pazardan yeni fide alayım.
Sana biber aldım bak bile.
Hmm.
Bana mı? E benim biberim var be yavrum.
Ha. Seninki böyle dedi.
Evet. Hı.
Ay ay ya, yerim ben seni kankim.
Hı hı. Hı hı.
Kankim pazara gideceğim, gidek mi?
Hı
<laughs> Ne zaman?
<laughs> As
hı.
Ha bugün, bugün mü?
çocuk ama kızlar gelecek.
Hı, kızlar gelecek. Ha, ben de gitmeyeyim.
Evet, bugünkü bahçe maratonumuz bitti. Kankimle ben şöyle. Kankiş.
Evet, selfie yapıyoruz.
Nasıl yapacağım kankiş?
Ha.
Tülüş.
Finish,
Gel şöyle
Sülüş sen de gel.
gel gel gel.
devam et şekerim.
Ha.
Şöyle tut. Aman basma bir yerine.
Evet.
Heh. <laughs>
Hı.
Değnekli kanki.
Görüşmek
<laughs>
Hı.
üzere.